Bir diğer monitörden bak.
Oo,
S
geldi.
Oldu oldu canlının üstüne tıklayacağım.
Hmm, evet. Ses de geliyor mu bakalım? Kontrol edelim buradan.
Oldu oldu canlının üstüne tıklayacağım.
Evet. Hmm. Evet Kıvanç. Kamera burada. Lütfen kameraya bakarak konuşur musun? Ha?
Evet.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim. Siz, sen nasılsın dayıcığım?
İyiyim ben de Kıvanç'ım. Teşekkür ederim. Bugün hangi konu hakkında sohbet etmek istersin?
Ee, bana fark etmez dayıcığım, sen seç.
Ee, güncel bir konu seçelim istiyorsan, değil mi? Hazırlık yapmadan yayın açtık. Becerebilecek miyiz diye. Bakalım ne konuşsak. Ee, iyimserlik ve kötümserlik hakkında konuşalım mı? Ha?
Olur.
Mikrofona yakın konuş istiyorsan sesin gitsin.
Gidiyor, gitmiyor mu?
Sen kötümserliği savun, ben iyimserliği savunayım o zaman.
Ben iyimser, ben iyimserliği savunmak istiyorum.
Ama sen kötümser olduğunu iddia etmiyor muydun?
Hayır.
Evet, az önce demedim. Ben hep kötümserim demedim mi?
Hayır. Hayır ama bazen kötümserim, bazen iyimserim.
Hangi zamanlarda iyimsersin, hangi zamanlarda kötümser?
İyi şeyler olunca iyimserim, kötü şeyler olunca kötümserim.
Anlık hislerinle hareket ederken diyorsun.
Anlık hislerim.
Yani ki- anlık kötü bir şey olduğu zaman hemen kötümser moda mı geçiyorsun?
Ee, evet, genelde.
Peki gözükenin ötesinde şeyler olduğunu düşünmüyor musun? Mesela güçlenmek için mesela spor salonuna gidiyorsun ya.
Evet.
En başta güçsüzsün. Ne kadar güçsüzsen o kadar çalıştıkça mesela bir yerlerin ağrıyacak, değil mi?
Hı hı.
Ağrı çekmek baktığın zaman acı verici bir şey ama sonunda ne olmuş oluyor? Güçlenmiş oluyorsun.
Evet.
Yani o anda her kötü gözüken şey aslında kötü müdür?
Hayır ama onunla alakası yok ki.
Neyle alakalı peki? Neyle alakalı? Ne oldu? Kameraya mı bakayım?
<laughs> Hayır.
Evet. Be- cevabını bekliyorum.
Biraz söyle.
O anda kötü gözüken her şey aslında kötü müdür? Yoksa iyi bir şeye de sebep olabilir mi?
İyi bir şeye de sebep olabilir. İlerledikçe tabii her, her şey iyi olabilir.
E, bunu biliyorsan peki anlık düşüncelerinle mi hareket etmen gerekiyor yoksa bu düşünceyle mi? Mesela bir sınavdan kötü sonuç aldığın zaman bu aslında senin hayatını etkileyecek bir şey mi yoksa o an sadece moralini düşürecek bir şey mi sence?
Bu düşünceyle. Ee, o an moralimi düşürür ama belki daha sonradan iyi olabilir.
Değil mi?
Evet.
Peki hiç böyle düşünüyor musun? Anlık kızgınlıklarında ya da başarısız ettiğin anlarda. Hı?
Hmm,
Yani kötümser olmanın sana bir avantajı var mı herhangi bir durumda?
kötümser olmamın bir avantajı.
Evet.
Yani kötümser olmanın bir avantajı yok, bir faydası yok.
Faydası yok değil mi? Bunu biliyorsun.
Evet.
O zaman peki bununla nasıl mücadele etmen gerekir? Yani kötümserlikle mesela kötümserliği bir hastalık olarak tanımlayabilir miyiz sence?
Kötümserliği bir hastalık olarak tanımlayamayız.
Bence tanımlayabiliriz.
Ama her şeye kötümser bakmıyorsan bunu bir hastalık olarak tanımlamaya, tanımla, tanımlayamayız.
Bence tanımlayabiliriz, biliyor musun? Bence tamamen psikolojik ve öğretilmiş bir durum kötümserlik. Bunu da neden kaynaklanıyor? İşte medya, e, çevremizdeki insanların çoğunlukla negatif düşüncelere sahip olması. Bunlarla kaynaklı olabilir mi? Çünkü baktığın zaman aslında insanların çok güzel bir hayatları olduğunu düşünüyorum birçok kişinin. Ama bulunduğu durumun çoğu kişinin de farkında olmadığını düşünüyorum. Mesela sen bugün gelirken metrobüse bindin, değil mi?
Evet.
Metrobüse bindin, Marmaray'a bindin ama ne dedin? Yoruldum dedin, değil mi?
Evet, yoruluyorum.
Peki aynı olaya şu açıdan bakabilir miyiz? Dünyanın başka bir yerinden geldin mesela, seyahat ettin, tatil, değil mi?
Evet.
Daha önce hiç Marmaray'ın metrobüsü olmadığı bir yerden geliyorsun. O zaman peki binmiş olsaydın ya da insanın bile olmadığı yerler var ya, çok az insanın yaşadığı.
Hı hı.
Sokağa çıktığınızda insan göremediğin yerler var. Küçük kasabalar, ilçeler.
Evet.
Öyle bir yerden gelmiş olsaydın nasıl hissederdin?
Hmm, çok değişik hissederdim.
İyi hissederdim bence. Çok ilginç gelmez miydi?
Yani çok, çok ilginç gelirdi insan bayağı insan görmek.
Değil mi? Bu İstanbul Boğazı'nın üstünden geçiyorsun. Bir boğazın üstünden geçmek, kıtalar arası yer değiştiriyorsun değil mi? Dü- Tamam ama dünyada kaç kişi değiştiriyor sürekli kıtalar arası yer?
Her zaman değiştiriyorum.
Değil mi?
Çok az kişi.
Aslında bakış açını değiştirdiğin zaman kötü gözüken şey nasıl bir anda güzel olabiliyor, değil mi?
Evet, dünyada yedi milyar kişi varsa bunun
Mikrofona yakın konuş istiyorsan.
dünyada yedi milyar kişi varsa zaten bunun yüzde o- yüzde onu bile geçmiyordur. Kıtalar hep her zaman.
Çoğu geçmiyor. Çoğu insan deniz bile görmedi dünyada.
Evet.
Öyle düşün. Ama
Yüz, yüzde onu geçiyordur, yüzde doksanı geçmiyordur.
ama sen ne oluyor? Anlık hislerinle düşünüyorsun, değil mi? Anlık hislerinle bakıyorsun. O yoruldum diye düşünüyorsun. Ama o heyecanı sürekli tadıyor olsan, sürekli kendine o adrenalini veriyor olsan hayatı daha güzel bakmış olmaz mıydın? Ve hiç yorucu değil, daha çok zevkli bir şeymiş gibi gelirdi. Daha çok göreyim.
Onu sürekli taze tutabilirsin, değil mi? Ha- Ki gün içerisinde bile her geçtiğin aslında o an farklı bir anı görmüş oluyorsun, değil mi? Mesela bu akşam çok güzel bir gökyüzü vardı. Bak gör, baktın mı hiç?
Evet, çok güzeldi.
Böyle parlak açık bir hava vardı.
Ben hem de Boğaz'dayken baktım.
Dolunay Dolunay vardı.
Acayip güzel gözüküyor.
Do değil mi?
Ben ben tam güneş batarken bir an yakaladım şeyde. Boğaz Köprüsü'nde.
İşte bunu kaç insan yakala- yakalayabildi? Dolunay tam tepedeydi. Değil mi? Bu açıyı bile görmek çok zor aslında.
Bir
Tam akşam vaktinde dolunay tepede güzel bir şekilde serinlik veriyor. Etrafı parlatıyor. Bir sürü etrafta insan var türlü türlü. Bak aynı anda sadece bakış açımızı değiştirdik ve dünya değişmiş olmadı mı?
evet.
Yani dünyanın aslında senin hislerinle alakalı bir yer değil. Sadece bakış açınla alakalı bir yer. Bütün durumlar içerisinde güzeli de görebilirsin, kötüyü de görebilirsin. İyimserlik ve kötümserlik. Şimdi kompozisyon mesela ne hakkında olacaktı senin?
İyimserlik, kötümserlik, iyimserlik, kötümserlik zayıflığa, iyimser, kötümserlik zayıflığa, iyili, iyimserlik ise e, güce yol açar.
Bu kadar mı? Yakın yakın konuşup konuşup kötümserlik zayıflığa mı yol açar?
Evet.
Nasıl zayıflığa yol açar? Biraz tanımlar.
Zayıflığa yani.
Yakın konuşur musun Kıvanç? Ve sesin çıksın ki anlaşılsın.
Yakın konuşuyorum.
Evet, lütfen biraz daha tanımlar mısın? Kötümserlik neye yol açar demiştin?
Zayıflığa konu öyle.
Neyle?
Konu öyle zayıflılığa yol açar.
Konuyu öyle mi verdi öğretmen?
E, evet.
Kötümserlik zayıflığa yol açar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence doğru bir konu.
Zayıflığa yol açar. Nedir zayıflık?
Zayıflık em, mesela bilgisizlik gibi bir şey.
Aciz durumda kalmak gibi mi?
Evet. Onun gibi bir şey.
Zayıflığa. İyimser olursan ama güçlü mü olursun?
Evet.
Aynı zamanda etrafında sana günümüzde saf demez mi?
Der.
Pollyanna demez mi?
Pollyanna ne alaka?
İşte Pollyanna'nın ne olduğunu biliyor musun?
Ee, bir tane kitap bende evde var.
Nedir Pollyanna'nın özeti?
Onu hiç bilmiyorum.
Biraz sesli konuşur musun?
Okuma, okumadım onu.
Hmm. Pollyanna evrensel bir tanımlama. Her olaya yani sürekli iyi o şeyler olacakmış gibi bakma durumuna Pollyannacılık denir. Bunu daha çok duyarsın bundan sonra. Peki etrafın sana böyle demez mi? Ha, seni gidi Pollyanna. Ha? Bununla nasıl mücadele edersin? Çünkü biliyorsun artık sert çocuk olmak çok havalı, değil mi?
Ee,
Oo, ben artık şeyim, cebimde Uzi şey. Hani şimdiki şey öyle değil mi şarkılar?
Cebimde Uzi, kızlar, para, havalı. Ha?
Ha,
<laughs> Şu anda böyle kötü olmak, işte kötümser olmak, havalı bir şey olmuyor mu?
değil.
Sence öyle mi?
Evet, biraz ama gerçekte değil.
Gerçekte değil ama.
Evet.
Yakın konuşur musun?
Evet.
Sen bu tarafa otur istiyorsan. Ha?
Ha, neden?
Uzak kalıyorsun mikrofona. Boyun da kısa kalıyor ha? Hadi yer değişelim. Çok arkaya gitme. Vantilatöre geliyorsun.
Tamam.
Evet, vantilatör açık. Vantilatörü çarpıyorsun Kıvanç. Hadi otur. Otur, arkaya gitme. Evet. İyimserlik ve kötümserlik. Başka?
Ee, nasıl başka?
Ee, kompozisyonda ne yazmayı planlıyorsun? Kompozisyonun diğer kompozisyonlardan farklı.
İyimserlik ne? İyimserlik ve kötümserlik nedir? Arasındaki farklar nedir? Ee, iyimser olan insanla kötümser olan insanın arasında e, cüm mesela cümlelerin örnekler mesela. Yani kötümser bir insan, e, örnek ne ne olsun örneğimiz? Ben bir tane söylerse ben aklıma gelmedi.
Ne olsun söyle bakalım. Kötümsere örnek mi, iyimsere örnek mi?
İkisi de yani bir tane örnek ver, ben onu hem kötümser hem de iyi- iyimser yazma.
Ha, bir olay bir olay durumu anlatayım.
Hı hı.
Onun üzerinden iyi, iyi bakalım ya da kötü bakalım.
Evet.
Mesela çok şişmanım.
Evet. E, iyimser ol.
Ya da ben kelim mesela, tamam mı? Kellik üzerinden hadi.
Tamam. İyimser ol.
İyi, iyi bak iyi bakabileceğimiz durumlar var mı buna?
Ama e, şimdi bir olay olması lazım. Kel, kel ama yani
Bu da bir olay değil mi? Ne sen söyle o zaman, sen bir örnek ver bakalım.
sen örnek verir misin? Bir olay.
Bir olay.
Olay.
Mesela sınavda başarısız oldum, tamam mı?
Tamam.
Not, sınıfın en kötüsü oldum. O kadar başarısız oldum senin sonu karnemde. Hadi bakalım buna iyi iyi de nasıl bakacaksın?
İyi, ol- iyi olarak bakmak için e, çalışarak daha fa- daha hırslanarak, e, yani çalışarak bir şekilde, yani buna e, düşük not aldığımız için e, buna hırslanarak, yani çalışarak da notlarımızı yükseltebiliriz.
Hırs, hırs mı önemli olan? Evet.
Kötümser olarak bakarsak, evet, kötümser olarak bakarsak da buna e, annemiz bize kızabilir.
Yani hayat hayatın sonu değil değil mi? Ki onda bile aslında yanlış bir tepki vermiş olmaz mı?
Annemiz veya babamız. E, evet.
Kızmaktan ziyade ne yapması gerekir sence? Şimdi sen mesela diyelim ki sen öğrenci değilsin de babasın, tamam mı?
Hı hı.
Çocuğun geldi kötü bir karneyle. Nasıl tepki verirsin? Sen gece gündüz çalışıyorsun, paranı kazanıyorsun çocuğuna bir şeyler vereyim diye.
Ee, Kaç aldı? Ortalaması kaç yıl?
iki. Yani beş üzerinden iki diyelim.
Ha.
Ha? Ne dersin?
Ee, yani ilk başta kızarım ama çalışmasını tebih ederim.
Nasıl kızarsın mesela?
Çok sesimi yükseltmeden bir uyarı.
Nasıl uyarırsın çocuğu? Hadi bir örnek yapalım, tamam mı?
Tamam, karneye getir.
Hadi sen baba ol. Babacım, lütfen kızma bana.
Şimdi iki alınca sınıfı geçmiş mi oluyor, geçmemiş mi?
Tam ucundayım.
Sınıfta kalmış mı, geçmiş mi?
Öğretmen kanaat notuyla geçirmiş olsun.
Ha, geçirmiş. Ee,
Ya da kaldım, hadi kaldım. Kötü, kötü senaryo.
bu ne?
Babacım, çok dikkatim dağınıktı. Yapamadım. Kusura bakma. Biliyorum çalış çok çalışıyorsun. <laughs> Emeklerinin karşılığını veremedim babacım. Özür dilerim.
Ders ben ben sana dersini çalışma, bütün yıl oyun oynama demedim mi?
Tabii ki dedim baba ama ne, ne yapayım? O daha eğlenceli geliyor. Bir de bana cevap mı veriyorsun?
Oyun oyun eğlenceli geliyor ama derslerine daha fazla dikkat vermeliydin.
<laughs> Haklısın. Önümüzdeki sene bir daha böyle olmayacak. Çok çalışacağım.
Önümüzdeki sene zaten bütün konuları biliyor olacaksın.
Ama bak öğrenmişim ki sınıfta kalmışım babacığım. Ne yap? Böyle mi tepki versin?
Hayır.
Daha çok kızar mısın?
Evet.
Ha, gerçekten mi?
Daha daha çok. E, evet çok daha fazla.
Neden?
Çünkü e, sınıfta kalmış.
Bana nasıl peki bunun, tamam sınıfta kaldı ama bunun nasıl bana pozitif bir etkisi olacak?
Pozitif bir etkisi olarak e,
Sen bana bağırdığın zaman bunun bana nasıl geri dönüşü olacak? Ya da sana nasıl geri dönüş olacak? Ailemizin mutluluğuna nasıl bir geri dönüş olacak?
e, hiçbir dönüş olmayacak.
O zaman bir anlamsız bir şey olmuş olmaz mı bana bağırman? Yani hayatımı
Ama da ama daha mantıklı. Senin ders dersini alırsın.
tamam hay ama hayatımı korku üzerine mi şekillendireyim?
E, korku üzerine şekillendirmiyorsun ki.
Ne üzerine şekillendireyim? Yani eğer senden korkum üzerine sadece başarılı olacaksam
E, evet.
o zaman nedir bu? Korku üzerine şekillendirmiş olmuş olmaz mıyım?
Korku üzerine yapmıyorsun ki.
Ne üzerine yapmış oluyorum?
Kendi üzerine yapmış olmuyor.
Kendim için mi yapmış oluyorum sence? Sen bana bağır, çağır.
Evet.
Ben de o korku yüzünden çalışmış olmaz mıyım? O zaman sence aklıma girer mi hiç?
E, evet yani aklında daha kalıcı olur.
Kalıcı mı olur? Benim hiç öyle olmadı ya hayatımda. Hiç stresle çalışırken aklımda bir şey kalmadı.
Böyle bir yere kitabı okuyorum ama hiç aklıma da girmiyordu. Ama rahat kafayla yaptığım zaman, isteyerek yaptığım zaman hemen bir kere okuduğum zaman aklımda kalıyor. Sende nasıl oluyor?
Ben de. Bende de aynı şekilde.
Değil mi? Strese girmemen gerekiyor.
Evet. Ama e, mesela aynı şeyi mesela başkaları da yaşayınca bunu e, ba- ama sert karşılaya olabiliyorlar.
Mikrofonu da konuş. Aha.
Sert karşılayabiliyorlar.
Hmm. Bununla alakalı Jeff Bezos'un bir sözünü görün. Biliyor musun Jeff Bezos kim?
Hayır, hayır, e, hayır ama ben Einstein'ın e, ilkokuldayken mi ortaokuldayken mi sınıfta kaldığını biliyorum.
Değil mi?
Evet, yani çok zeki bir insan ilkokulda ya da ortaokulda sınıfta kalıyor.
Demek ki zekayı çok temsil etmiyor okul puanları.
Evet.
Ama neyi temsil ediyor peki okul?
Okul hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Bence okul olmasa daha iyi olurdu.
Bence okulun şeyi bir disiplin ya. Okul olmasa daha iyi olur muydu? Ne yapacaktın okul olmasaydı? Nasıl kendini geliştirecektin? Şu anda bile çok zayıf değil misin?
Ee, bir internetten bilgiler öğrenecektim kitaplardan.
Tamam, bilgi ama bir şey, if- bir şey ifade ediyor mu?
Ee, e, okulda da bilgi öğreniyoruz.
İstediğin bilgiyi edin. Okulda sadece bilgi öğrenmiyorsun aslında. Toplum içindeki davranışları öğreniyorsun.
Ya, sen de öğretiyorsun.
Tamam ama herkesin dayısı yok benim kadar muhteşem. Yuhuu, reklamlar.
Anneler babaları öğretsin.
Annesi babasını da birçok kişi yine öyle öğretebilecek annesi babası da yok. Birçok kişinin annesi babası çoğunlukla kızıyor ya da işte yalandan uğraşılarla zaman geçiriyorlar. Elini çeker misin? Evet.
Evet.
Çözdük mü iyilik kötülüğü?
Evet.
Bitirelim mi?
Evet.
Ha?
Evet.
Konuşmayı. O zaman teşekkür ederiz. Kameraya salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.